Ayda yaşam var mı? Ya da Mars'ta yaşam var mı? Hiç değilse Venüs'te yaşam var mı? Öncelikle bir gezegende yaşam var demek, insanların doğrudan gidip normal dünyada yaşayabileceği gibi yaşayabileceği anlamına gelmiyor. Yaşam veya hayat, biyolojik açıdan kimyasal reaksiyonlar veya bir dönüşümle sonuçlanan başka olaylar gibi bazı biyolojik süreçler gösteren organizmaların bir özelliğidir. Ayda 2009 yılında su bulundu. Ayın kutuplarında hiç güneş almayan kraterlerinde su buzu bulundu. Ayın kutuplarının yaklaşık eksi 153 derece olduğunu düşünürsek pek de havalara uçuracak bir gelişme değildi. Ama 2020 yılında Ayın güneş alan yerlerinde su bulundu. Ayın güneş alan yerlerinde. İşte bu gerçekten havalara uçuracak bir gelişmeydi. Ay'a 2008 yılında gönderilen ve Ayın güney kutbunu tarayan Chandrayaan 1 içinden bir uzay aracı daha çıkardı. Ve bu uzay aracı Ayın yüzeyine doğru 2,5 kilometre hızla çakılmaya başladı. Ayın yüzeyine çakıldı ve derin bir çukur açıp 10.000 ton civarında materyalin gökyüzüne yükselmesini sağladı. Chandrayaan 1 tarafından gökyüzüne yükselen 10.000 ton civarında materyalin fotoğrafı çekildi ve içinde su buzu bulunduğu keşfedildi. Ama bu pek de kullanışlı bir yöntem değildi ve Ayın güney kutbunda bulunmuştu. Bu yüzden pek de şaşırtıcı değildi. 2020 yılında uzaya bir araç gönderilmedi. Dünya üzerinden uçan modifiye edilmiş bir Boeing uçak Ayın güneş alan yüzeyinde su keşfetti. Sofia adlı bu uçak içinde kocaman bir teleskop taşıyor. Yani uçan bir teleskopla su keşfedildi. Bu keşfin bir uçak ile havadan yapılmasının sebebi ise yeryüzünde çokça bulunan su buharı. Su buharı kızılötesi ışınların tüm dalga boylarının yere ulaşmasına engel olduğu için yukarılarda daha sağlıklı gözlem yapılabiliyor. Peki Sofia bunu nasıl yaptı? Sofia su moleküllerine ait bir dalga boyunu tespit etti ve Ay'a baktığımızda güneş vurduğu için görebileceğimiz bir kraterde su buldu. İyi de su orada nasıl kalabilir ki? Güneşin vurduğu bir yerde su buharlaşmaz mı? İşte bilim insanları da bu yüzden Ay'da hiç su olmadığını, tamamen kurak olduğunu düşündü. Bu demek oluyor ki orada bir şeyler su oluşmasını ve güneşin sıcaklığından korunmasını sağlıyor. Suyun neden oluştuğuna dair iki teorimiz var. Birincisi, yağmur gibi yağan ve içinde az miktarda su taşıyan mikrometeoroidler suyu ay yüzeyinde biriktirebilir ya da mikrometeoroidlerin çarparak oluşturduğu radyasyon hidroksili suya dönüştürüyor olabilir. Bir diğer olasılıksa güneş rüzgarlarının ay yüzeyine hidrojen gönderdiği ve hidroksit oluşturmak için topraktaki oksijen taşıyan minerallerle kimyasal reaksiyona neden olduğu iki aşamalı bir süreç olabilir. Bir şekilde su oluştu, iyi hoş da o kadar şiddetli güneş ışınlarına rağmen nasıl saklanabildi? Nasıl buharlaşmadı?
Bunun hakkında da bazı teorilerimiz var. Suyun mikrometeoroid çarpmalarının yarattığı yüksek ısıdan oluşan topraktaki minik boncuk benzeri yapılara hapsolabileceği söyleniyor. Diğer bir olasılık da suyun ay toprağı taneleri arasında gizlenmiş olması ve güneş ışığından korunmuş olması. Su ay toprağı taneleri arasında gizlenmişse bu durum potansiyel olarak onu boncuk benzeri yapılarda hapsolmuş sudan daha erişebilir hale getiriyor. Aslında ayda su bulmak doğrudan orada yaşam olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bunları yaşamın müdahalesi olmadan üretebilen jeolojik veya fotokimyasal süreçler de var. Ama insanlığın asıl amacı ayda yaşamı aramak değil, su bulmak. Başta Amerika Birleşik Devletleri ve Çin olmak üzere insanlık ayda üs kurmak istiyor. Doğal olarak da insanlığın ayda en büyük ihtiyacı su olacak. Hatta NASA ay yüzeyine 2023'te buz arayan bir kazıcı göndermek için 47 milyon dolarlık sözleşme bile yaptı. Gönderilecek bu ay gezgini bulduğu buzlu kayaları ve toprağı güneşli bir noktaya sürükleyince buharlaşma meydana gelecek ve o sırada suyu toplayıp kullanabilir hale getirecekler. Bunun bu kadar önemli olmasının en büyük sebeplerinden biri de Ay'a bir şişe su göndermenin bile binlerce dolar olması. Oradaki suyu çıkarıp kullanmak uzay keşifleri için en değerli kaynağı en düşük maliyetle elde edebilmek demek. Venüs'te yaşam var desem ama gerçekten yaşam var. Yani su bulduğumuzda doğrudan yaşam olduğu anlamına gelmiyor ama insanlar için zehirli olan ve doğrudan yaşam olduğunu kanıtlayan fosfin bulundu desem, fosfor ve 3 hidrojenden oluşan bir molekül ve onun bulunması yaşam olduğu anlamına geliyor. Bu keşfin harika bir anlamı var. Fosfin molekülünü üretebilecek yeni bir kimyasal mekanizma bulunmuş oldu ya da Venüs'te canlı yaşamın olası ilk işareti. Peki ya Mars'ta yaşam olabilir mi? Mars'ın kutuplarında su buzları var, evet. Ve Elon Musk'a göre kutuplardaki bu buz tabakalarında termonükleer bomba patlatarak atmosferi kalınlaştırıp insanlık için uygun bir hale getirebileceğini söylüyor. Bu atmosfer kalınlaşması Mars'ın iklimini yavaş yavaş dengelemeye başlayacak. Atmosfer karbonla birleştiği için ciddi bir sera etkisi başlayacak ve Mars'ın yüzeyi bir insanın rahatça dolaşabileceği kadar sıcak hale gelecek. Üstelik atmosfer basıncı artacağı için yüzey sıvının rahatça dolaşabileceği hale gelecek. Ama halen insanlık için yeterli oksijen olmayacak. Bunun için de Mars'ı yeşillendireceğiz, bitkileri kullanacağız ve yıllar içinde Mars da dünya gibi bir yere dönüşecek. Harika değil mi? Ama harika olmayan bir şey var. Dünyamızın gün geçtikçe daha da yaşanılmayacak bir hale dönüşmesi. O yüzden de başka gezegenlerde harika bir şeylere ihtiyacımız var.